Değerli arkadaşlar merhaba. Biten bir haftanın ardından sizlerden gelen talepler doğrultusunda hafta sonu birçok hissenin teknik analizini inceliyor olacağız. İlk analizimizi Kfein hissesiyle başlıyoruz. Kfein hissesiyle ilgili en son analizimizi 1 Mayıs tarihinde yapmıştık ve bu analizimizi izlemeyen arkadaşlar varsa öncelikle onu izlemelerini tavsiye ediyorum. Daha evvelden birkaç analizimiz daha olmuştu kafeinle ilgili. Aslında kafeinle ilgili daha önceki analizlerimizden farklı bir durum olmadığı takdirde tekrar gündeme almayacağımı söylemiştim ancak gelen talep doğrultusunda tekrar ele alma ihtiyacı duydum. Kısaca üzerinden geçeceğim. Şimdi en son 1 Mayıs'taki grafik bu şekildeydi ve biz ne demiştik? Grafik için böyle bir çanak oluşturduğunu, büyük ihtimalle bu oluşumun biraz dinlenme sürecine geçebileceğinden bahsetmiştik. Ya da bir ihtimalle yukarı doğru kırıp 3 dolar seviyesini zorlayabileceğinden bahsetmiştik. Bakın 1 Mayıs'tan sonra grafik bu hale aldı ve sağ tarafta, çanağın sağ tarafında bir dinlenme bölgesi oluşturmaya başladı. Şimdi tabii birçok arkadaş hızlıca belki de para kazanmak istiyor bir hisseden. Bu gayet doğal. Ancak her hissenin belli bir zamanı vardır diye düşünüyorum. Şimdi mevcut durumda kafeindeki teknik görüntü ne duruma geldi ona bakalım. Şimdi öncelikle şurada bir çıkış trendimiz vardı. Onu tekrar belirleyelim. Bakın bu bizim için oldukça önemli. Kritik husus bu, kritik nokta bu. Hatta biz bunu bakın bir kanal olarak bile gösterebiliriz. Tekrar bunu çiziyorum. Şunu kanal olarak bile gösterebiliriz. Şu şekilde bakın. Şöyle de sayabiliriz. Kanal olsun veya olmasın ama bir çıkış trendi olduğu gördüğünüz gibi aşikar bir noktada. Şimdi önemli olan nokta bu çıkış trendinin aşağı doğru kırılmaması olması lazım. Kırılmaması gerekiyor. Bu kırılmadığı sürece yukarı doğru hareketten her zaman umutlu olabiliriz. Öncelikle çıkışla ilgili yorumlarımızı yapalım, senaryomuzu ortaya koyalım. Olası düşüşte nereye kadar gelebilir? Onlara da bakarız. Şimdi arkadaşlar şu çıkış kanalını öncelikle bir silelim. Ama trendimiz hala burada elimizin altında olsun. Bakın baktığınız zaman aslında bir çıkış yapmış, biraz yataya bağlamış, tekrar çıkış yapmış, tekrar yataya bağlamış. Neye benziyor? Bir basamak, bir merdiven sistemine benziyor. Şimdi çok büyük ihtimalle eğer hissemizin Çıkmaya niyeti varsa diyelim, mutlaka bu bölgeden desteğini bulup yukarı doğru dönmesi gerekiyor. Göstergelerimiz ne durumda ona bakalım. Bollinger bantlar ve hareketli ortalamaya bakalım arkadaşlar. Şimdi hareketli ortalama Bollinger'in üstünde, bu güzel 17.08, Bollinger 16.41, hissenin fiyatı 16.97. Tabii hissenin fiyatı da hareketli ortalamanın üzerinde olsa çok daha iyi olacak ama şu an için çok da kötü bir durum arz etmiyor. MACD'ye bakalım. O da bizim için hissemizin bir nevi iştahını gösteren, yönünü gösteren bir gösterge. Şimdi bakın bu aşağı doğru kırılmış günlükte. Bu bir parça olumsuz. Şimdi bunun bu şekilde devam etmesi demek hissenin aslında güç kaybetme ihtimali olduğunu gösteriyor. Ancak olası bir talep gelmesi durumunda hisseye tekrar yönünü yukarıya çevirmesi durumunda bu sefer MACD de yukarı döndürecektir. Bakın işlem hacmine bakalım. Düşüş olduğu günlerde işlem hacminin azaldığını, yükseliş yapmaya çalıştığı günlerde arttığını görüyoruz. Dolayısıyla burada aslında hala bir şekilde hisseye talep devam ediyor diyebiliriz. Haftalık olarak bakalım bunu arkadaşlar. Haftalık olarak baktığımız zaman MACD gayet güzel. Hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalama Bollinger ortalamasını yukarı doğru kırmış. Ne oldu? Fiyatımız biraz Bollinger'in üst çizgisine doğru yaklaştığı için diğer hareketli ortalamalardan uzaklaşmış. Şimdi önümüzdeki hafta yine fiyatımız bu seviyelerde devam ederken aşağıdaki bu ortalamalar yukarı doğru gelecek. Belki de bu bölgelerden destek bularak yoluna devam edebilir. Tekrar günlüğe dönelim. Şimdi burada bir tabii bekleme formasyonu var. Formasyonumuzu da belirleyelim. Bakın şurada bir günlükte bir düşüş trendi var. Şunu da çizelim. Şurada da bakın aslında ufak bir filama, üçgen formasyonu var gibi. Şunu da şöyle direği olarak kabul edersek aslında bakın çok kritik noktalarda, hep desteklerde, bu seviyelerde devam ediyor. Olası bir iyi bir bilanço gelmesi, bir haber veya herhangi bir şey, olumlu bir haberle bu desteklerden ivmelenerek yukarı dönebileceğini düşünüyorum. Yukarı dönerse ne olur demiştik. Bakın burada bir çanak vardı. O çanağın derinliği kadar bir hedefimizden bahsedebileceğimizi söylemiştik. Şu çanağımızdı. Derinliğimiz de şuydu. Kabaca şunu söyleyelim. İşte 7'lerden 18'e kadar 11 ilave edin. 29 seviyesini hedefleyebilir. Tabii bu açıkçası hani Allah'ın emri değil ama teknik analizde genelde çanak formasyonlarının kırılması durumunda derinlik kadar gidebileceği söylenir.
Ne vardı hatırlayın, bir önceki analizimizde dolar olarak da bakmıştık. Dolar olarak baktığımız zaman da bir 3 dolar seviyesinde bakın şurada bir zorlanabileceğini söylemiştik. Olası bir yukarı gidişte. O bölgelere gelirse, yani 3 dolar seviyesi 21 TL seviyelerine gelirse tekrar durumu inceleyebiliriz. Şimdi peki hep yükselişten bahsetmeyelim. Peki düşüş olması durumunda ne olabilir? Ona bakalım. Şimdi bir kere düşüş olması durumunda az önce göstermiş olduğum haftalık grafikteki hareketli ortalama ve Bollinger ortalaması seviyeleri çalışabilir. Onun dışında şurada bir hemen kısaca bir Fibonacci düzeltme seviyelerini belirleyelim çıkış için. Şayet bu çıkışımızın dibinden zirvesi ise şurası ve dibinden zirvesine bir çizgi çektiğimiz takdirde destek noktalarını görebiliyoruz. Bakın 16.10 ilk destek noktamız olabilir. 14.37 yine ikinci destek noktamız. 12.97, 11.57, 9.55 diye destek noktaları gidiyor. Ve bunlar önemli kritik konular. Bilanço dönemindeyiz. Bilanço dönemi beklemek lazım. Çok yanlış hatırlamıyorsam emin değilim ama Kafein'de bir de sanırım Haziran ayında temettü verilme durumu söz konusuydu. Bunu yine bir araştırmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi aklıma geldiği için paylaşmak istedim. Dolayısıyla hani bunu teyit etmek lazım. Hissede şu an için yön yukarıymış gibi gözüküyor. Biraz dinleniyormuş gibi gözüküyor. Henüz grafikte bir bozulma söz konusu değil. Ancak az önce göstermiş olduğum yükseliş trendinin aşağı kırılması durumunda şimdi göstermiş olduğum destek noktalarına dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Evet, kafeinle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bu hafta sonu yaklaşık 10-15 civarında hisseyi inceliyor olacağız. Her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Burada söylemiş olduklarımız tamamen teknik senaryo olup herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce mutlaka SPK tarafından yetkilendirilmiş danışmanlara başvurmanızı öneriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar.